Merhaba b-fit Kadını, Yasemin Koyuncu'ylasınız. Akşam yogası, uyku öncesi, uykuya rahat geçiş için hep beraber bugün bir yoga pratiği yapıyoruz. Gevşek, huzurlu, güzel bir uyku için hadi benimle birlikte pratiğe. Ayaklar iki yumruk mesafesinde açılıyor. Yavaşça eğiliyorsun. Evet. Hatta dirseklerinden tut. Dizlerini hafifçe bük. Eğer yeteri kadar gevşeme sağlamadıysan dizlerinde. Ve tam yol kapandıktan sonra yarım yol açıl. Bekle birazcık, kafanı düşür, yer çekimine bırak. Ve pedal çevirmeye başla. Evet. Nefeslerindesin. Ve aldığın nefeste açıl sola. Yap twistini. Gel mata ve şimdi sağa açıl. Aç göğsünü. Tekrar verdiğin nefesle matındasın. Ve tekrar sola açıl, açıl. Aç göğsünü. Bakışların tavanda. Evet. Şimdi iyicene kapan ve aşağı bakan köpek için ayaklarını götür matın gerisine ve üst gövdenle gevşe, gevşe. Bacaklarını yaklaştır üst gövdene ve burada da pedal çevir. Topukların her defasında biraz daha mata yaklaşsın. Nefeslerini unutma. Ve gel bakalım dört ayağa, dizlerini koy matın üstüne. Kalça genişliğinde aç bacaklarını. Göğsünün altında ellerin, pençelerin matta. Ve şimdi verdiğin nefeste kamburlaş, göbeklerini çek içine. Aldığın nefeste açıl, inek. Evet, popo çıksın. Ve tekrar verdiğin nefeste kamburlaş. Aldığın nefeste açıl, açıl. Son kez kamburlaş. Ve şimdi koy poponu dizlerinle bükük bir şekilde topukların üstüne, çocuk pozundasın. Dinlen. Alnın matın üstünde. Evet. Şimdi kapat dizlerini biraz. İyice uza uza uza, alnın yerde. Ve şimdi dirseklerini bük. Ellerini omuzlarını yakala. Yap masajını, kendi masajını yap. Evet. Evet.
Uzat şimdi. Tekrar çocuktasın. Ve matın sol tarafına doğru yürüt kendini. Esne, oradaki açılmayı, esnemeyi hisset. Koltuk altından beline kadar. Gel şimdi sağ tarafa kedi kedi adımlarıyla ve sağ tarafa doğru esne, esne. Başında da gel, düş. Evet. Şimdi uzat tekrar merkezine kollarını ve ayaklarını gönder matın gerisine. Yukarı bakan köpek. Evet. Buradayken taşı hemen ayak parmak ucunu sağ dizinin önüne. Dizini matın dışında, sağ ayağında hemen matın gerisinde uzatsın. Güvercin pozundasın. Kollarını koy. Esne. Kal biraz burada nefeslerinde. Ve şimdi ellerini tekrar pençe şeklinde mata koy. Taşı kendini dört ayağa, masa pozuna. Ve demin sağ ayağınla getirdiğin güvercin pozunu sol ayağınla. Uza bakalım. Evet. Evet. Kal burada biraz. Esne, esne. Evet. Şimdi mata getir kendini yavaşça kollarının yardımıyla. Bir ayağını uzat. Bir ayağını uzattıktan sonra evet, hazırsın. Sağ tarafa doğru esne. Esne. Ayak tabanını tutmaya çalış. Tekrar açıl. Bu sefer diğer ayağını getir apuşarana. Ve buradayken esne, uza, uza, yan taraf açılsın. Ve diğer taraf. Ayağını da tut. Son kez o tarafa esne. Bırak başını. Rahatlat. Ayak tabanına dokunamıyorsan, senin sınırın burasıysa, baldırın, kaval kemiğin, neresi senin için rahatsa. Gel kelebek pozu için ayak tabanlarını bir arada, oturma kemiklerini hisset. Ne kadar çekebiliyorsan dışarı. Senin kendi sınırın. Öne doğru katlan. Katlan.
Ve şimdi tekrar matın ortasına gel. Yavaşça kendini kolların yardımıyla bırak. Dizlerini bük. Ayak tabanları kalçaya yakın. İki elin matın üstünde. Tekrar parmakları çöz. Yavaşça poponu yükselt, yükselt. Yarım köprü, evet. Verdiğin nefeste gel yere. Aldığın nefeste tekrar açıl, tekrar açıl. Verdiğin nefeste mattasın. Aldığın nefeste tekrar açıl. Pelvik taban tilti aynı zamanda. Karın kası, bacak kası. Evet. Rahatladığını göreceksin. Verdiğin nefeste mattasın. İki ayağını da yavaşça karnına doğru çek. Hazırsan eğer uzat gökyüzüne, parmaklar aktif, tavanı görsün. Eğer zorlanıyorsan dizlerini mikro bükebilirsin. Kalçalarına yakın tutabilirsin. Aç ama. Evet. Ve şimdi hazır olduğunda önce karnına doğru çek dizlerini. Evet. Bir sarıl bakalım kendine. Belde boşluk kalmayacak şekilde sarıl, sarıl, sarıl. Tekrar ayak tabanların yerde, kalçana yakın, eller yine matın iki yanında. Tekrar uza gökyüzüne, poponu uzat, uzat. Evet, kaldır. Verdiğin nefeste gel. Aldığın nefeste tekrar kaldır. Ve şimdi dizlerini çek karnına, sarıl kendine. Ve ilk önce sol tarafa düşür dizlerini. Bakışların sağ tarafta. Getir şimdi. Diğer taraf için dizlerini yuvarla. Evet, sağa yuvarladın. Bu sefer bakışların solda. Merkezindesin. Çek sağ dizini karnına. Çek, çek, çek. Ve bu sefer sağ dizini sola yuvarladın. Bakışların sağda. Evet. Yaptın burgunu. Nereye yuvarlıyorsan dizini onun ters tarafında bakışların. Gel şimdi tekrar merkezine, ortadasın. Diğer bacak yine karnına çektikten sonra diğer tarafı çalışıyorsun. Sağ bacağın uzun, sol dizini tuttun dışından ve sağa doğru çektin, yaptın burgunu, kolun açık solda. Evet. Yap burgunu.
Tekrar dizini çek karnına. Diğer dizini de çek karnına. Yavaşça bırak dizlerini yere. Bel boşluğu kalmayacak şekilde uzan. İki elini aç yana doğru, koltuk altların hava alsın, bütün gün yapışık. Eğer seni rahatsız etmiyorsa kapat gözlerini ve nefesine odaklan. Biraz sonra dalacağın uyku için nefesini takip etmeye başla. Ve aklına gelen tüm düşünceler bırak nazikçe gelsin ve üzerine hikaye yazmadan onları göndermeyi dene. Evet, bunu yapabilirsin. Yağmur bırakan bulutlar gibi düşünceler gelsin ve lütfen nazikçe onları gönder ve nefesine odaklan, nefesini takip et. Hepinize iyi uykular, iyi geceler. Bu noktadan sonra hafifçe gözlerinizi tekrar aralamadan kapalı bir şekilde cenin pozuna gelebilir, bir kendinize sarılabilirsiniz ve güzel bir uyku için hepimize namaste. B-fit kadını, iyi geceler.